Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bir boyacı ile konuştum. Metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, hazırlık çalışması sorularımız var. İletişim konusunda yaptığınız araştırmalarınızı paylaşın diyor. İletişim konusunda araştırmalarım ve gözlemlerim etkili iletişimin öğrenilebileceği ve geliştirilebileceğini gösteriyor. Burası çok önemli. Ayrıca empati ve aktif dinleme gibi becerilerin iletişimi güçlendirmede önemli olduğunu fark ettim diyebilirsiniz. Kunduralarımı boyatmak istemiştim. Bu kadar zamandır kundura boyatırım. Hala alışamadım. Karşısına oturup ayaklarımı onun burnuna uzatmaya. Lakin başka çare yok. Boyacılar da berberler gibidir. Durmadan söyler. Ama berberler müşterisiyle konuşur. Boyacılar birbiriyle. Fakat bu sefer rastladım, benimle konuştu. Bir müddet ayağımın tozunu aldıktan sonra, beyim siz yokuş bir yere çıkıyorsunuz galiba. Nereden bildin? Kunduralarınızın burnu fazla yenmiş de ondan. Biraz daha fırçaladıktan sonra biz adamı ayaklarından tanırız. Amma yaptın ha. Vallahi tanırız. Ben neyim bil bakayım. O kadar da değil. Eğer siz bana haftada iki defa gelirseniz ikinci hafta şipşak kim olduğunuzu söylerim. Ama şimdi güç. İşte bir yokuşa çıktığınızı anladım. Paçanızda da çok çamur yok. Demek ki sokağınız paket taşı. Ha, kunduralarınızda ayak izleri var. Üstüne basmışlar. Demek tramvayla gidip geliyorsunuz. Hem de uzakça bir yerden. Çoğu da birinci arabada gidiyorsunuz. Çünkü ayak lekeleri siyah boya değil. Birinci arabada siyah boyalı kundura azdır. Sigara da içmiyorsunuz. Ne bildin? Elleriniz sarı değil. Üstünüzde zifir kokmuyor. Üstelik kundura boyatırken de içmediniz. Galiba işiniz yazı. Nereden anladın? Kör kör parmağım gözüne bayım. Ellerinizde mürekkep lekeleri var. Sen polis hafiyesi ol delikanlı. Boyacılığı bırak. Estağfurullah beyim. Ne yapalım? Her gün karşımıza bir sürü insan geliyor. Seyrede ede alıştık. Kalabalık yerlere giriyorsunuz. Nereden bildin? Şapkanızın üstüne başka şapkalar geçirmişler. Kurdelede izi var. Tenha yerde şapkaları üst üste koymaya ne hacet? Bir fırça daha vurduktan sonra yerli mi süreyim Avrupa mı? Hangisi iyiyse onu sür. Vallah beyim, iyi fırçalarsan ikisi de aynı. İş kullanmakta. Tabii deri de iyi olmalı. Biz ne deriler görüyoruz. Boya değil altın yaldız vursan manda gönü gibi donuk duruyor. Kunduraları kaça aldınız? üç sene evvel otuz beş lira. Şimdi elli kağıttan aşağı alamazsınız. O da kavaf işi.
Bizim gözümüzü yıldıran bunlar değil, zenne kunduraları. Kardeş su yolu oynar gibi çizgileri var. Mübarekler de sinirli oluyorlar ha. Çoraba ilişmeyeceksin. Boyanırsa çürürmüş. Fırça sert olsa ipliği kaçıyor. Yılan derisi mi istersin, balık derisi mi? Sözüm ona domuz derisi bile var. Mantarları ne yapıyorsunuz? Hiç, lekeleri zımparalıyoruz. Deriye boya vuruyoruz. Gerçek beyim. Sizin memuriyetiniz nedir? Gazeteciyim. Evet, Burhan Felek'in kısaltılmış bir metni. Şimdi her zaman olduğu gibi birinci etkinlikte bilinmeyen kelimeler. Gön, işlenmiş de, e, deri, şu yanlış olmuş, işlenmiş deri. Kavaf, evet ucuz, özenmeden ve bayağı cins ayakkabı, kemer, cüzdan yapan veya satan esnaf. Kundura, kaba işlenmiş, bağsız, konçsuz ayakkabı. Paket taşı, dört köşe yontulmuş kaldırım taşı. Su yolu, künk veya demir boru ile yapılmış oluk. Tramvay, şehirlerde yol üzerine döşenmiş özel raylarda hareket eden yolcu taşıtı. Zenne kadın işi demek. Zımpara, çok sert alüminyum e, billurları kapsayan ve aşındırıcı olarak kullanılan doğal kaya. E, zifir de tütün dumanının bıraktığı yağlı ve siyah kir sevgili öğrenciler. Evet, burada altı çizilen e, kelimeler verilmiş. Bakın estağfurullah beyim ne yapalım derken buradaki estağfurullah'ı siz cümle içinde kullanın diyor. Şöyle yazdım. Estağfurullah abla, ben seni çok seviyorum. Niye böyle düşündün? Evet. Tenha yerde şapkaları üste koymaya ne hacet? Yani ne gerek anlamında. Çalışkan öğrencilerle tekrara ne hacet diye ben cümle kurdum. Bizim gözümüzü yıldıran bunlar değil, zenne kunduraları. Evet, gözümüzü yıldıran yerine benim gözümü yıldıran yol değil, aşırı sıcaklar diye kullandım. Kör kör parmağım gözüne bayım. Yani körü körüne e, düşünmek, bağlanmak gibi anlamında. Artık kör kör parmağım gözüne, gerçekleri görmelisin, yani gözünü açmalısın anlamında. Yılan derisi mi derken sözüm ona domuz derisi derken bakın sözüm ona paranın köpeği olmuş diye sevgilendiririm. Yani aslında biraz kaba e, bir kelime fakat üzerinize alınmayın, e, dışarıya söylüyorum gibi bir anlam ifade ediyor. Evet, metinle ilgili okuma anlama soruları var. Yazar kundura boyatmaya niçin alışamamış? Kunduracının karşısına oturup ayaklarımı onun burnuna uzatmaya alışamamış. Ayaklarını onun burnuna uzatmaya alışamamış. iki. Yazar boyacılarla berberleri hangi yönden karşılaştırmaktadır? Yazar boyacıları ve berberleri müşterileriyle olan iletişim tarzları bakımından karşılaştırıyor. üç. Boyacı yazarın mesleğini hangi nesneleri gözlemleyerek bulmaya çalışır? Mürekkep lekeleri gibi elindeki işaretlerden ve giyiminden çıkardığı çıkarımlarla bulmaya çalışır yazarsınız. dört. Boyacı insanlarla ilgili tahminlerinin doğruluğunu neye borçludur? Çok fazla insanla karşılaşmasına, ayrıca gözlem ve dikkatine borçludur. beş.
Boyacı en çok hangi müşterilerin ayakkabılarını boyarken sıkıntı yaşamaktadır? Boyacı en çok zenli ayakkabılarını, yani kadın ayakkabılarını boyarken sıkıntı yaşamaktadır. altı. Siz çevrenizde canlı ya da cansız varlıkları gözlemlemeyi sever misiniz? Niçin? Evet, dünyayı daha iyi anlamak ve etkileşimde bulunmak için bulunmak ilginç ve öğretici olabilir. Bunun için yani evet cevabı verirsiniz. yedi. İnsanların beden dilini ya da eşyaların gizli dilini hangi insanlar daha doğru yorumlar? Genelde psikologlar çok sürekli insanları dinliyorlar. Çünkü pazarlamacılar gibi insanlarla etkileşimi fazla olan kişiler daha doğru yorumlar. Şimdi bize söylemiş metinle ilgili üç soru hazırlayın diye. İşte metindeki ana karakter, yani yazar diye bunun yerine yazar diye de yazabilirsiniz. Metindeki yazar hangi mesleği yapmaktadır? Neydi sevgili öğrencilerim? Gazeteci değil mi? Kunduracı yazarın yazıyla ilgilendiğini nasıl anlıyor sevgili öğrencilerim? Evet. E, bunu nereden anlıyorduk? Bakın sonlarına doğru baktığında evet. Şurada bakın. Evet. Ellerinizde bakın ne diyor? Mürekkepler var. Değil mi sevgili öğrencilerim? İşte bundan dolayı e, anlıyorum. E, anlıyor diye yazabilirsiniz. Evet. Ellerindeki mürekkeplerinden. Evet. Ellerindeki neden sevgili öğrencilerim? Evet. Mürekkepten. üç. Kunduracı yazarın kalabalık yerlerde bulunduğunu nereden anlıyor? Evet. Şapkasının üzerine şapka konulmuş değil mi sevgili öğrencilerim? Oradan anlıyor. Düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırma, benzetme, örneklendirmelerle ilgili ne diyor? E, kelimeler, cümleler vermiş. Bunları yazın diye söylüyor. Biz ne deriler görüyoruz. Boya değil, altın yaldız vursan manda gönü gibi donuk duruyor. Bakın manda derisi gibi bakın derken zaten ne yapmış? Benzetme kullanmış. Ama berberler müşterisiyle konuşur. Boyacılar, bakın berberlerle boyacılar ne yaptı? Karşılaştırdı. Biz ne zenne kunduraları boyadık. Yılan derili, balık derili, sözüm ona domuz derili derken bakın ne yapıyor? Örnekler veriyor. Örneklendirme yapmış. Şimdi bizler kullanalım diye söylemiş. Karşılaştırma yaptım bakın. Şimdiki öğretmenler öğrenci merkez alıyor. Şimdiki öğretmenlerle önceki öğretmenleri karşılaştırıyor. Öğretmenim her ihtiyacımda yanımda olan bir melektir. Bakın öğretmen ne yaptı? Meleğe benzetme yaptım. Örneklendirme, matematik konularını anlamakta zorlanıyorum. Cebir, geometri, analitik derken bakın burada ne yaptım? Örneklendirme yaptım. Yine bir metin vermiş. Türkçenin gül bahçeleri diye. Bir gün sokakta kandil gülleri diye bağıran bir satıcı sesi duyar ve yollarda güller satılıyor zannedersiniz. Aldanırsınız. Satılan gül değil kandil simitleri, kandil çörekleridir. İşte bu kandil çörekleri belki de ince ve gül renkli kağıtlara sarıldığı için halk satıcıları onları kandil çörekleri diye değil, tam bir mecaz veya benzetme ihtiyacıyla kandil gülleri sesleriyle satarlar. Bazen bakarsınız sokakta bir satıcı körpe badem diye haykırır. Eğer siz taze badem çıkmış diye aldanır ve madem badem almak arzusuyla kapıya veya pencereye koşarsanız göreceğiniz badem değil salatalıktır. Halk satıcısı ona badem demekten hoşlanır. Satıcılıkta böyle mecazlar asırlardır yaşamış yerli bir reklam zekasıdır. Şimdi Sizce satıcıların bir ürünü satarken o ürüne daha güzel bir isim bulmasının sebebi? Evet, satıcılar ürünlerine daha cazip bir hava katmak ve ilgi çekmek için daha çarpıcı ve çekici isimler kullanarak satışlarını artırmayı amaçlarlar. iki. Boyacı ile Türkçenin Gül Bahçeleri metinlerini karşılaştırın. Esnafın müşterileriyle kurduğu iletişim yönünden demiş. Boyacı metninde boyacı doğrudan iletişim kurar ve müşterinin mesleklerini gözlemleyerek tahminlerde bulunurken Türkçenin Gül Bahçeleri metninde ise satıcılar ürünlere cazip isimler vererek mecazi bir dil kullanır ve satışlarını artırmayı hedefler. E sizler de seyyar satıcıları gözlemlediğiniz bir konuşma metni yazın demiş. Satıcı taze meyve, taze sebze, gül kokulu portakallar, yerken ağzınızı tatlandıracak elma. Müşteri merhaba, bugün ne gibi meyveleriniz var? Satıcı tabii bugün özellikle gül kokulu portakallar ve içi şeker gibi elma var. İsterseniz biraz tadabilirsiniz. Müşteri hmm, gerçekten çok lezzetli görünüyor. Kaç para? Portakallar bir kilosu beş lira, elma üç lira. Müşteri peki bana bir kilo portakal verir misin? Tabii işte size en tazesinden bir kilo portakal afiyet olsun diye yazabilirsiniz. Burada bir kilo beş lira yazdım. Siz bunu on beş lira. Elma işte e, mesela yirmi lira gibi fiyatları güncel yazabilirsiniz. Evet. Yine görseller verilmiş bakın burada sevgili öğrencim. Bunları okursunuz. Uzatmaya gerek yok. Çok uzayacak. Evet, sorulara geçelim. Hangi satıcının sözleri uyumludur? Bakın börülce, bostan, şeftali. Börülce, börülce, gelin bakın görümce, börülce. Burada uyumlu bakın sevgili öğrencilerim. Evet bakın burada bostan, destan, kara, Ankara. E, patlıcanda ne var? E, uyum var, bostan diyebilirsiniz. Sevgili öğrencilerim başka hangisini yazmıştım? Evet. Bu şeftaliden yiyen bebekler üç günde emekler diye bakın burada farklı bir e, cümle kullanmış. Neler yazmışız? Evet, börülce, bostan, şeftali uyumludur diye e, söylemişiz. Bakın bu şeftaliden yiyen bebekler üç günde emekler. Bakın bebekler, emekler. Burada da bir e, uyum var sevgili öğrencilerim. Hangi satıcı ürünü yaparken tezatlık? Ne var? Çorap bakın sevgili öğrencilerim. Geliyorum şimdi. Tezatlığa bakın. Evet, al arkadaş bu çoraptan gündüz eşekte. Evet. Gece döşekte derken bakın gece gündüz tezat sıfatını kullanmış. Hangi satıcı abartma kullanmış? Karpuz, şeftali bakın şöyle karpuz. Karpuzun suyu bakın karpuzun suyu değirmen döndürür mü? Ne yapmış burada? Abartma kullanmış. Bir de hangisini yazmıştık? Şeftali de. Efendim burada da bakın şeftaliden yiyen bebek üç günde emekler mi sevgili öğrencilerim? Hayır. Burada ne yapmış? Abartma sanatını kullanmış. Evet, hangisine benzetme var diyor. Bakın börülceye bakarsanız bu börülce kara göz diyor yani. Hacivat değil kara göz derken börülceyi ne yapmış? Kara göze benzetmiş. Bakın börülceyi kara göze benzetmiş diye yazarsınız.
Devam edelim. Evet, gel vatandaş gel derken buradaki gel kelimesi cümleye nasıl bir anlam katmış? Tekrarladığı için gel kelimesi cümlede anlamını yapmış? Kuvvetlendirmiş. Sevinç ve şaşma ile ilgili cümle kurun diyor. Yaşasın abim askerden gelmiş. Burada ne var? Evet, sevinç var. Aa, sınıfta kalmışım. Burada da sevgilence ne var? Şaşma var. Evet, buradaki niye ünlem kullandınız diye soruyor. Hangi noklama işareti kullandınız diye soruyor. Ünlem işareti koydum. Ünlem işareti duyguları ifade eden cümlelerin sonuna konur diyebilirsiniz. Evet, gelecek dersi hazırlık. Ön yargılı davranmanın sebeplerini sormuş. Ön yargılı davranmanın sebepleri arasında kültürel etkiler, kişisel deneyimler ve bilgi eksiği bulunabilir. Ön yargıların sonuçlarına bakın yazdım. Bunu da isterseniz ekleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, burada bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, matematik, fen, sosyal, din kitaplardan veya Türkçeden ileri sayfalara geçtiyseniz yorumlarda buluşalım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.